İnsibağ Sohbetlerine hoş geldiniz. Şemsi Hidayet serimizde bugün yine birlikteyiz. Bu seride asırlardır ümmetin yolunu aydınlatan, ilimleriyle, irfanlarıyla ve dava ahlaklarıyla çağlara yön veren büyük zatların izini sürüyoruz. Onların hayatlarını okudukça sadece bir tarih sayfasını değil, bir ömrün içinde saklı hakikati keşfetmeye çalışıyoruz. Bir önceki sohbetimizde İmam Malik Hazretlerinin ilimle edebi nasıl birleştirdiğini, Muvattasında nasıl bir ahlak medeniyeti kurduğunu konuşmuştuk. Bugün ise bu ilim yolculuğunun bir diğer büyük yıldızına, ilim ve adaletin sarsılmaz temsilcilerinden biri olan İmam Şâfiî Hazretlerine misafir olacağız. O, ilmin vakarını gençliğinin heyecanıyla birleştiren, kalbiyle aklını kıyasla nasıl bir araya getiren ve ümmetin birliğini ilimle koruyan bir şahsiyettir. Onun hayatına yakından baktığımızda çocukluğunda başlayan ilim aşkının zamanla ümmet mirasına dönüşen bir gayrete evrildiğini görüyoruz. İmam Şâfiî dediğimizde aslında yalnızca bir ismi değil, dört büyük imamın ilim damarlarını bir arada anmış oluyoruz. Çünkü o bir yönüyle İmam Malik Hazretlerinin talebesi, bir yönüyle İmam Ebu Hanife'nin ilim mirasının takipçisi, bir yönüyle de İmam Ahmet bin Hanbel'in hocasıdır. Dokuz yıl boyunca İmam Malik Hazretlerinin meclisinde diz çöküp ilim öğrenmiş, Kufe ekolünün önde gelen alimlerinden İmam Ebu Hanife Hazretlerinin talebeleri Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'le ilmi münasebet kurmuştur. Bu sayede hem Medine'nin amel merkezli fıkıh anlayışını hem de Kufe'nin akıl ve kıyas temelli metodunu derinlemesine kavramıştır. Aynı zamanda kendisinden ders alan Ahmet bin Hanbel ile birlikte bu mirası yeni bir ufka taşımıştır. Bu sebeple İmam Şâfiî Hazretlerini anlamak aslında o büyük ilim zincirinin birbirine eklenmiş halkalarını görmektir. Her biri diğerini tamamlar, her biri ilmin, adaletin ve kulluğun farklı bir rengini taşır. Evet, İmam Şâfiî Hazretleri Hicri yüz elli yılında Filistin'in Gazze şehrinde dünyaya gelmiştir. Bu tarih dikkat çekici bir tevafuktur. Çünkü tam da İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin vefat ettiği yıldır. Sanki bir ilim meşalesi bir diğerine geçmiş, bir kandil sönmeden diğeri yanmış gibidir. Asıl ismi Muhammed bin İdris'tir. Şâfiî lakabı ise onun büyük dedelerinden Şâfiî isimli zatın meşhurluğundan gelir. O dönemde aileler genellikle tanınmış atalarının ismiyle anılırdı. Bu sebeple İmam Muhammed bin İdris'in ailesi de Şâfiî ailesi olarak tanınmış, kendisi de zamanla bu lakapla meşhur olmuştur. İmam Şâfiî Hazretlerinin babası İdris, annesi ise Fatıma'dır. Her ikisi de Mekkelidir. Ancak babası ticaret maksadıyla Gazze'ye gitmiş, orada bir süre kaldıktan sonra vefat etmiştir. O vefat ettiğinde küçük Muhammed henüz iki yaşındaydı. Yani İmam-ı Şâfiî dünyaya gözlerini açar açmaz babasız kalmış, yetimlik onun kaderinin ilk satırına yazılmıştır.
Soyu ise son derece asil bir silsileye dayanır. Baba tarafından Resulullah Efendimizle Abdülmenaf'ta birleşir. Yani Allah Resulü Aleyhisselam'ın amcası Muttalib'in torunlarındandır. Bu nedenle Şafii ailesi hem soy hem de ruh itibariyle Peygamber Efendimiz'e çok yakındır. Annesi Fatıma Yemenli Erz kabilesine mensuptur. O da sahabeyle bağlantılı bir soyun devamıdır. Fatıma Hanım eşini kaybettiğinde kimsesiz kalmış ama oğluna dair içindeki inancı hiç kaybetmemiştir. Daha o iki yaşındayken şöyle dua ettiği rivayet edilir. Allah'ım oğlumu ilminde büyüt, onu ümmetin birliği için vesile kıl. O ilimle insanların ihtilafını çözecek bir kul olsun demiştir. Bu büyük niyetin ardından Fatıma Hanım oğlunu alır ve Gazze'den Mekke'ye döner. Mekke'de büyük yokluklara rağmen onu ilim yoluna adar. İmam-ı Şafii Hazretleri dört yaşında Kur'an eğitimine başlar. Fakat fakirlik onları çok zorlar. Ne kağıt alacak paraları vardır ne de bir kalem. O da valilerin sarayının önüne atılmış kağıt parçalarını toplayarak onların arkalarına yazmaya çalışır. Kemik parçaları, hurma yaprakları, taşlar, ne bulursa onun üzerine yazar İmam Şafii Hazretleri. Bir gün küçük Muhammed annesine gelir ve der ki, anne, hocam zengin talebeleri kayırıyor, bizi hiç, bize hiç bakmıyor. Fatıma Hanım gülümser, oğluna dönüp şöyle der. Oğlum, sen de hocanın en çok iltifat ettiği talebelerin yanına otur ama hiç konuşma, sadece dinle. Dinledikçe Allah sana kapılar açacaktır. İmam-ı Şafii bu sözü hiç unutmaz. O günden sonra ders halkalarında hep sessiz bir köşeye geçer, sadece kulak verir. Kendi ifadesiyle sükûtun bereketiyle öğrenir. Yıllar sonra ben ilmimi kulaklarımla ezberledim diyecektir. Henüz sekiz yaşında Kur'an'ı ezberler. Kısa sürede kıraat, dil ve hadis ilimlerinde temayüz eder. Ancak ilim aşkı onu öyle bir sarar ki hocalarına ulaşmak için yaya olarak kilometrelerce yol yürür. Çünkü o günün imkanlarında ilim bugünkü gibi kütüphane raflarında değil, insanların kalplerinde ve meclislerinde saklıydı. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin bu ilk dönemindeki azmi, gayreti ve ilim hırsını onun hayatı boyunca göreceğiz. İmam-ı Şafii Hazretleri sekiz yaşında Kur'an hıfzını tamamladı. Ardından beş yıl boyunca tefsir ve hadis alanında eğitimine devam etti. Henüz on üç yaşına geldiğinde artık o yaşta olmasına rağmen dönemin büyük alimlerinden ilim almış bir gençti. Hocaları arasında Kur'an ve tefsir ilminin önde gelen isimlerinden Süfyan bin Üyeyne vardı. Onun yanında Kur'an ilmini tamamladı. Yine o dönemin en tanınmış zahitlerinden ve muhaddislerinden biri olan Fudayl bin İyad'ın ders halkasında hadis ilminin derinlemesine öğrendi.
on üç yaşına kadar Kur'an, hadis ve tefsirde eksiksiz bir birikime ulaşan İmam-ı Şafii Hazretlerinin yönü bir gün Mekke'de değişti. Kabe civarında yapılan bir derste bir alimin, bugün ümmet arasındaki ihtilafların en büyük sebebi Kur'an ve hadislerin dildeki anlam kaymaları yüzünden doğru anlaşılmamasıdır sözlerini işitti. Bu söz genç Şafii'nin kalbine bir ateş gibi düştü ve o an karar verdi. Ben Arapçayı Resulullah dönemindeki saflığıyla öğreneceğim. O dönem şehir Arapçası bozulmuş, günlük konuşmalara yabancı kelimeler karışmıştı. Fakat çöl kabileleri hala Efendimizin dönemindeki o asli Arapçayı konuşuyorlardı. Bu yüzden İmam Şafii dilini arındırmak için şehri terk etti. Beni Huzayl kabilesinin yanına giderek tam dört yıl boyunca onlarla yaşadı. Çölün diliyle konuşur, onların lehçesiyle düşünür, şiirlerini ezberler. Arapçayı yalnızca bir dil olarak değil, vahyin dili olarak öğrenir. O kadar derinleşir ki daha sonra dil alimleri onun hakkında "Vallahi biz dil konusunda Şafii kadar otorite olan birisini daha görmedik" diyeceklerdir. İmam Şafii Hazretleri dil eğitimini tamamladıktan sonra bu kez soy ilmi dediğimiz, yani Arap kabilelerinin nesep ve soy ilişkilerini öğreten ilme yöneldi. Çünkü o dönemde hadislerin ravilerini, rivayetlerin güvenilirliğini anlamak için insanların soylarını ve bağlantılarını da iyi bilmek gerekirdi. Bu yüzden İmam Şafii Hazretleri yıllarca bir ilim dalıyla değil, ilme açılan bütün yollarla meşgul oluyordu. Hırsla, aşkla, şevkle, büyük bir gayretle ilim yolculuğuna devam ediyordu. Tam bu sırada bir gün bir arkadaşının elinde İmam Malik Hazretlerinin Muvatta isimli kitabını görür. Kitabı eline alır, birkaç sayfa okur ve hayran kalır. Bu kitapta yaklaşık bin yedi yüz yirmi hadis bulunmaktadır. Fakat Muvatta sadece bir hadis kitabı değildir. Her hadisin ardından onun fıkhi yönü, yani o hadisten çıkarılacak hüküm, amel titizlikle açıklanmıştır. İmam Şafii kitabı arkadaşından on iki günlüğüne ödünç ister ve o on iki gün boyunca Muvatta'yı elinden bırakmaz. on ikinci günün sonunda kitabın tamamını ezberlemiştir. Bu olay onun hafızasının ve azminin ne kadar olağanüstü olduğunu gösterir. Bu derin etkilenme onu yeni bir karara götürür. Bu kitabı yazan büyük imamdan ders almalıyım der. Ve böylece İmam Şafii'nin hayatındaki en ön-, en önemli dönüm noktalarından biri başlar. Artık hedefi bellidir. Medine'ye gelip İmam Malik bin Enes'in dizinin dibine oturmak. O sırada İmam Malik, Medine'de hem ilim hem de takva bakımından bütün İslam dünyasının rehberi sayılmaktadır. Fakat herkesin huzuruna kolayca çıkabileceği biri değildir. İmam Şafii Hazretlerinin İmam Malik Hazretlerinin ders halkasına kabul edilme süreci başlı başına bir hikmettir. Belirttiğimiz gibi o dönemde İmam Malik'in meclisine girmek öyle kolay değildi. Her isteyen huzuruna kabul edilmezdi. Bu sebeple İmam Şafii Mekke valisine gider ve İmam Malik'in ders halkasına katılabilmek için ondan bir tavsiye mektubu yazmasını ister. Mekke valisi Şafii Hazretlerinin ilim azmini görür ve bir mektup yazarak Medine valisine gönderir.
İmam Şafii bu mektubu bizzat eline alır ve Medine'ye doğru yola çıkar. Medine valisine mektubu teslim edince vali onun ilmine ve edebine hayran kalır. Bu gençte bir farklılık var der ve onu yanına alarak İmam Malik Hazretlerinin kapısına giderler. Fakat o da İmam Malik Hazretlerinin vakarını, ilim meclislerindeki ciddiyetini çok iyi bilir. Kapıya varmadan önce şöyle der. Keşke Mekke valisi benden başka bir şey isteseydi. Vallahi İmam Malik'in kapısına gitmek bunların hepsinden çok daha zordur. Kapı çalınır. İmam Malik Hazretlerinin hizmetlisi kapıyı açar ve eğer bir sorunuz varsa kağıda yazıp bırakın. Eğer bir hadis konusunda bilgi almak istiyorsanız öğleden sonraki derse katılabilirsiniz der. Mekke valisi bir mektubu olduğunu söyleyince Malik Hazretleri kapıya çıkar. Yüzünde bir ciddiyet belirir ve ne zamandan beri biz valilerin izniyle talebe alır olduk? İlim talebi sultanın emriyle değil kalbin niyetiyle olur der. Sonra İmam Şafii'ye döner, dikkatlice bakar. İmam Şafii edep içinde konuşur. Ben sizden ilim almak istiyorum ey imam der. Bunun üzerine İmam Malik öyleyse git Muvatta'yı oku sonra gel der. İmam Şafii ise sükunetle cevap verir. Ben Muvatta'yı ezberledim efendim der. Bu söz üzerine İmam Malik Hazretlerinin yüzü aydınlanır. Öyleyse yarın sabah gel der. Ertesi sabah İmam Şafii'yi huzuruna kabul eder. İmam Malik onun halini, vakarını, edebini ve hafızasındaki derinliği görünce Allah senin kalbine bir nur koymuş, onu sakın günahlarla söndürmeyesin demiştir. O günden itibaren İmam Şafii Hazretleri, İmam Malik Hazretlerinin ilim halkasında yerini alır. Bu tanışma hem ilmin hem de mezhep tarihine altın harflerle yazılmış bir başlangıç olur. Ve dokuz yıl sürecek olan o büyük mektep işte bu kapıdan içeri girince başlar. O günden itibaren İmam Şafii tam dokuz yıl boyunca İmam Malik Hazretlerinin yanında kalır. Onun derslerini dinler, fıkhını öğrenir, ilim adabını içselleştirir. Fakat ondan sadece ilim değil, edep, sükunet ve istikamet öğrenir. Ders halkasında İmam Malik Hazretleri konuşurken asla hareket etmez, gözünü yere indirir, saygıdan sesini bile çıkarmazdı. Çünkü o hocasına hürmeti Allah'a saygı olarak biliyordu. Yıllar geçtikçe İmam Malik Hazretleri onun zekasını, istidlal gücünü fark eder ve bir gün şöyle der. Şu genç gelecekte Arap dilini en iyi bilen, fıkhı en iyi anlayan kişi olacak. Ve gerçekten de öyle olur. Çünkü İmam Şafii Hazretleri İmam Malik'ten aldığı o sağlam usul mirasını ileride kendi fıkıh ekolünün temeli haline getirecektir. İmam Malik Hazretleri vefat edene kadar İmam-ı Şafii Hazretleri hocasının dizinin dibinden hiç ayrılmaz. Onun meclisinde sadece hadis ve fıkıh değil, ilmin edebini, Resulullah'ın sünnetine duyulan o derin saygıyı da öğrenir. Maliki mezhebinin temel fıkıh kaidelerini, hadis usullerini, Kur'an'ı değerlendirme yöntemini ve hüküm çıkarma esaslarını bizzat hocasından alır ve İmam Malik'in vefatına kadar bu halkadan hiç kopmaz.
Ancak hocasının vefatından sonra bir boşluk doğar. Çünkü Mekke'de İmam Şafii Hazretlerinin ilmini ilerletecek başka bir zat kalmamıştır. Bu yüzden kendi kendine der ki, artık bu ilmin üzerine ilim katacağım başka bir yere gitmeliyim. Ve yönünü Bağdat'a, yani İmam Ebu Hanife Hazretlerinin ilim merkezine çevirir. Onun fıkıh ekolünü yerinde öğrenmek, o büyük mirası anlamak ister. Fakat maddi durumu hiçbir zaman iyi değildir. Hayatı boyunca eline geçen az imkanla geçinmiş, daima zaruret içinde yaşamıştır. Bu sebeple ilim yolculuğunu sürdürebilmek için çalışmak zorundadır. Yemen'e gider. Orada kadılığa benzer bir görev üstlenir. Hem görevini yürütür hem de ilmini ilerletir. Yemen'de evlenir, çocukları olur ama gönlü hala ilimdedir. Kalbi ilim aşkıyla yanmaktadır. O dönemde artık fetvalar vermeye başlar. Onun ilmi derinliği, adaleti ve güçlü hitabeti halk arasında yayılmaya başlar. Fakat bu durum Yemen valisini rahatsız eder. Kıskançlık, iftira ve siyaset iç içe girer. Yemen valisi Abbasi halifesi Harun Reşid'e bir mektup yazarak İmam Şafii Hazretlerini şikayet eder. Üstelik iftira büyüktür. Onu Ehl-i Beyt sevgisinden aşırıya kaçmakla, hatta Şiilikle suçlarlar. İmam Şafii Bağdat'a getirilir ve Harun Reşid'in huzuruna çıkarılır. Halife ona sorar: Ey Şafii, senin hakkında böyle söylüyorlar. Ne dersin? İmam Şafii Hazretleri sükunetle cevap verir. Eğer Ehli Beyt'i sevmek Şiilikse şahit olun ki ben Şiiyim. Eğer onları sevmek suçsa ben bu suçu işlerim. Bu söz hem ilmin vakarını hem de kalbin samimiyetini gösterir. Harun Reşit bu söz karşısında etkilenir. Yine de meseleyi araştırmak ister. O dönemde Bağdat'ın kadısı İmam Ebu Hanife Hazretlerinin en seçkin talebesi olan İmam Muhammed Eşşeybani'dir. Harun Reşit onu huzuruna çağırır ve İmam Şafii hakkında görüşünü sorar. İmam Muhammed tebessüm eder. Çünkü İmam Şafii onun için yabancı değildir. Onlar yıllar önce İmam Malik Hazretlerinin ders halkasında birlikte bulunmuş, aynı mecliste ilim talebeliği yapmış iki dosttur. O yüzden der ki, ey emir el müminin, bu genç öyle bir ilim sahibidir ki onun yüreğinde Şiilik barınmaz. O ilmiyle ümmeti birleştirecek bir hikmet sahibidir. Hakkında söylenenler iftiradan ibarettir. İmam Muhammed'in bu şehadeti Harun Reşid'in zihnindeki tüm şüpheleri siler. Böylece İmam Şafii'nin masumiyeti kesinleşir ve serbest bırakılır. İşte bu olay zahiren bir iftira gibi görünse de hakikatte ilahi bir lütuftur. Çünkü İmam Şafii'nin kalbi zaten Bağdat'a gelmek istiyordu. Bu olay vesilesiyle kader onu oraya, ilmin kalbine getirmiştir. İmam Şafii Hazretlerinin Bağdat yılları ilim yolculuğunun yeni bir dönemidir. İki yıl boyunca İmam Ebu Hanife Hazretlerinin en seçkin talebesi olan, aynı zamanda Bağdat kadısı olan İmam Muhammed Eşşeybani'den ders alır.
Bu iki yıl boyunca Hanefi fıkhını en derin şekilde öğrenir. Hocasının ilminden istifade eder. Fakat aynı zamanda bazı meselelerde farklı düşündüğünü de fark eder. Yine de hocasına karşı edebi elden bırakmaz. Her ne kadar bazı konularda itirazı olsa da bu itirazları yüksek sesle dile getirmek istemez. Hocasına bir nezaketsizlik olur diye bundan çekinir. Çünkü onun gözünde ilimde muhalefet adabın sınırını aşmamakla mümkündür. İki yılın sonunda artık hem Hanefi hem de Maliki mezheplerinin derinliğini kavramış bir alim olarak Bağdat'tan ayrılır. Yönünü yeniden Mekke'ye çevirir. Mekke'ye döndüğünde hem tedrisata devam eder hem de ilim dünyasında yankı uyandıracak eserler kaleme almaya başlar. Bu dönemde iki önemli kitap yazar. Birincisi Maliki alimlerinin bazı hükümlerine itiraz niteliğindedir. İkincisi ise Hanefi fıkhındaki bazı görüşlere yönelik açıklama ve eleştirileri içerir. Yani iki farklı ekolü karşılıklı olarak değerlendiren iki risale ortaya koyar. Bu eserler alışılmışın dışındadır. Çünkü bir alimin aynı anda hem Hanefi hem Maliki mezhebine yönelik ilmi değerlendirmelerde bulunması o dönemde nadir rastlanan bir durumdur. İmam-ı Şafii Hazretlerinin bu risaleleri ilmi meclislerde adeta bomba etkisi oluşturur. Onun kitapları ve düşünceleri herkesin dikkatini çeker. Bu yüzden İslam dünyasında en çok eleştirilen alimlerden birisi İmam-ı Şafii Hazretleri olmuştur. Bundan sonra dokuz yıl boyunca Mekke'de kalır. Hem ders halkaları kurar hem de eserler yazar. Bu dokuz yıl onun hem ilmi istikametinin olgunlaştığı hem de yeni bir fıkıh anlayışının şekillenmeye başladığı dönem olur. Artık ilim dünyası Şafii ekolünün temellerinin atıldığı bu dönemi konuşmaktadır. Hicri yüz doksan beş yılına gelindiğinde, yani İmam Şafii Hazretleri kırk beş yaşına bastığında yeniden Bağdat'a döner. Bu dönüş onu ilim yolculuğunda ikinci bir dönüm noktasıdır. Artık hem Maliki hem de Hanefi ekollerini yakından tanımış, kendi ilim birikimiyle bu iki büyük mezhebin metotlarını derinlemesine anlamıştır. Fakat beraberinde getirdiği şey sadece ilim değildir, yeni bir bakış açısıdır. Çünkü Mekke'de kaleme aldığı risalelerde hem Maliki hem de Hanefi mezhebine yönelik bazı eleştirilerde bulunmuş, bu nedenle Bağdat'a döndüğünde ilim meclislerinde büyük bir hareketlilik başlamıştır. Tartışmalar, müzakereler, karşılıklı istidlaller hepsi İmam Şafii'nin etrafında yeniden şekillenir. Bağdat'ta kurduğu ders halkası kısa sürede büyük bir cazibe merkezi haline gelir. Artık o sadece talebe değil, ilimde otorite kabul edilen bir üstad konumundadır. Bu halkalarda yetişen alimler arasında daha sonra kendi mezhebinin imamı olan İmam Ahmet bin Hanbel de vardır. İşte Bağdat'ın bu dönemi İmam-ı Şafii Hazretlerinin kadim mezhep olarak anılacak ilk sistematik görüşlerinin olgunlaştığı dönemdir. Bu yıllarda o sadece ilim öğretmez, farklı mezheplerin arasında bir denge kurar, metotları karar, karşılaştırır, delilleri tartar. Yani İslam fıkhının sistematiğini kuran o büyük ilmi sentez tam da bu yıllarda Bağdat'ta şekillenir.
İmam Şâfiî Hazretleri'nin ikinci Bağdat dönemi beş yıl sürer. Bu süre boyunca Bağdat onun ilim meclisleriyle adeta yeniden canlanır. Artık kader, kaderin yeni bir durağı vardır: Mısır. Hicri iki yüz yılında, miladi sekiz yüz yirmi civarında İmam Şâfiî Hazretleri Mısır'a doğru yola çıkar. O dönemde Mısır özellikle Maliki alimleriyle meşhurdur. Fakat burada çok önemli bir detay, çok önemli bir nokta vardır. İmam Şafii'nin önceki dönemlerde Maliki ve Hanefi mezheplerine yönelttiği ilmi eleştiriler asla bir reddiye değildir. Onun itirazları birer saygısızlık değil, ilim, ilimde derinleşme çabasıdır. Nitekim Mısır'a vardığında bu incelik hemen anlaşılır. Oradaki Maliki alimler onu büyük bir saygıyla karşılarlar. Hatta İmam Şafii, Maliki imamlarından biri olan Abdullah bin Abdülhakem'in evinde misafir edilir. Kendisine gösterilen bu hürmet onun derin ilminin ve takvasının bir yansımasıdır. Mısır'daki bu yeni dönem Cedid mezhep olarak bilinen ikinci büyük fıkıh sisteminin doğduğu dönem olacaktır. Çünkü İmam Şafii burada önceki görüşlerini yeniden gözden geçirir, bazı meselelerde yeni içtihatlar ortaya koyar, bazı içtihatlarından da vazgeçer. İlim onun için biten bir yol değil, sürekli yenilenen bir tefekkür yolculuğudur çünkü. Ve böylece İmam Şafii Hazretleri hem Bağdat'ın akıl iklimini, hem Medine'nin rivayet bereketini, hem de Mısır'ın derin ilim geleneğini birleştirerek ümmetin ortak dili olan bir fıkıh sistemi kurar. İmam Şafii Hazretleri Mısır'a yerleştikten sonra ömrünün kalan kısmını tamamen ilme adar. Mekke ve Bağdat dönemlerinde kaleme aldığı El-Risale adlı eserini yeniden eline alır. Bu kitap onun ilim mirasının kalbidir. Ancak İmam Şafii için ilim hiçbir zaman tamamlanmış bir şey değildir. Bu yüzden Mısır'da yeniden dönüp sayfaları tek tek gözden geçirir. Uzun tefekkürler, ince istişareler sonucunda bazı bölümleri çıkarır, bazılarına yeni içtihatlar ekler. Böylece eserine son ve nihai şeklini verir. Bu nihai metin olan El-Risale kitabı İslam tarihinde yazılmış ilk sistematik usulü fıkıh kitabı olarak kabul edilir. İmam Şafii Hazretleri bu eserle birlikte Kur'an ve sünnetten hüküm çıkarma metodunu ilmi bir sistem haline getirmiştir. Bu yüzden ona usulün imamı denir. Her satırıyla bize delilsiz kanaat, rehbersiz fikir, temelsiz ilim olmaz demiştir adeta. İmam Şafii Hazretleri'nin Mısır'daki bu dört yıllık hayatı yoğun bir ilim ve tefekkürle geçmiştir. Mısır'a yerleştiğinde çevresinde kısa sürede büyük bir ilim halkası oluşur. Hatta bu ders halkaları öylesine düzenli ve sistematik bir hal, hal alır ki on iki ayrı ilim meclisi kurulur. Mısır'ın Amr bin As Camii'nde sabah namazından hemen sonra derslerine başlar, bir halka biter diğeri başlar, bir halka biter diğeri başlar, bir ilim sohbeti sona erer diğeri başlar. Günün büyük bir bölümü talebeleriyle Kur'an, hadis, fıkıh ve usul üzerine derin müzakerelerle geçer.
Öğlen namazını da camide cemaatle kıldıktan sonra Hazret evine çekilir. O sessiz saatlerde kalemi eline alır, yeni risaleler yazar, önceki notlarını gözden geçirir, fikirlerini düzenler, Kur'an okumakla meşgul olur. İmam Şâfiî Hazretleri'nin hayatının son dönemleri Kur'an'a olan derin bağlılığının en güçlü şekilde hissedildiği dönemdir. Mısır'da geçirdiği yıllarda her gün bir hatim olmak üzere ayda otuz hatim tamamlardı. Ramazan-ı Şerif geldiğinde ise gece bir hatim, gündüz bir hatim olmak üzere toplam altmış hatimle o mübarek ayı ihya ederdi. Ömrünün son günlerinden artık bedenen zayıf düşüp Kur'an okuyamayacak hale geldiğinde bile Kur'an'dan uzak kalmadı. Talebelerine okutur, kendisi de büyük bir huşu içinde dinleyerek yine hatmini tamamlardı. Dört yıllık Mısır, Mısır hayatı işte bu şekilde ilmin, tefekkürün ve kalemle yapılan bir cihadın içinde geçmiştir. Tarihler iki yüz dört Hicri olarak, miladi olarak da sekiz yüz yirmi yılını gösteriyordu. İmam Şâfiî Hazretleri'nin en meşhur talebelerinden biri olan Rebi bin Süleyman o gece çok farklı bir rüya görür. Rüyasında Hazreti Adem'i görür. Aralarında kısa bir konuşma geçer ve ardından Hazreti Adem vefat eder. Rebi sabah uyandığında bu rüyadan çok etkilenmiştir. Hemen o dönemin Mısır'daki meşhur rüya tabir alimlerinden birinin yanına koşar. Rüyasını anlatır ve bunun anlamı nedir diye sorar. Alim zat, senin rüyan ümmetin büyük bir aliminin vefatına işarettir der. Rebi bin Süleyman bu sözü duyunca yüreği sızlar. Çünkü gönlünden geçen isim bellidir. İmam Şâfiî Hazretleri. Koşa koşa onun evine gider. Fakat kapıya vardığında öğrenir. O sabah ilmin kutbu, fıkhın sultanı, zühdün ve takvanın timsali olan İmam Şâfiî Hazretleri Hakk'a yürümüştür. İmam Şâfiî Hazretleri sadece elli dört yıl yaşamıştır. Ama bu elli dört yıl asırlara bedel bir ömürdür. Kısa görünen bu hayatta öyle büyük bir ilim, öyle derin bir hikmet sığdırmıştır ki arkasında bıraktığı miras hala ümmetin yolunu aydınlatmaktadır. Bu miras sadece kitaplardan, fetvalardan ibaret değildir. Asıl miras onun ilme olan aşkıdır, gayretidir, şevkidir. Çünkü o ilmi sadece öğrenmedi, o ilimle yaşadı, o ilimle nefes aldı ve o ilimle Hakk'a yürüdü. İmam Şâfiî Hazretleri Mısır'da kendi adıyla anılan İmam-ı Şafii Camii'nin avlusuna defnedilmiştir. Hayatı boyunca dünyayı değil, ilmi dolaşmıştır. Sadece elli dört yıl süren bu ömür aslında İslam coğrafyasının en önemli merkezleri olan altı büyük şehirde yaşanmış bir ilim yolculuğudur. Gazze'de doğmuş, Mekke'de ilmin temellerini atmış, Medine'de hadis ve fıkıh usulünü öğrenmiş, Yemen'de kadılık yaparken hem ilmi hem de adaletiyle temayüz etmiş, Bağdat'ta aklın sistematiğini tanımış, Mısır'da ise bütün bu birikimi yeniden yoğurarak ümmete miras bırakmıştır. Bu altı şehir onun hayatında altı ayrı medrese gibidir. Her biri ayrı bir hikmetin, ayrı bir derinliğin durağı olmuştur.
İmam Şâfiî Hazretleri ilmiyle sadece kendi çağını değil, asırlar sonrasını da aydınlatmıştır. Onun bıraktığı miras hala her müminin gönlünde ilim ve edep kandilidir. İmam Şâfiî Hazretleri'nin bu ibretlik hayatı aslında bize yalnızca bir alimin hikayesini değil, ilme adanmış bir ömrün pusulasını gösterir. Onun ilmindeki tutkusu, gayreti, aşkı, şevki ve bitmeyen hırsı hayatın her döneminde en belirgin vasfı olmuştur. Bizim için de en çok örnek alınması gereken yönü budur. Çünkü İmam Şâfiî ilmi sadece öğrenmek için değil, yaşamak ve yaşatmak için sevmiş, hakikati bilmenin, onu taşımanın sorumluluğunu bir ömür sırtında taşımıştır. Şimdi onun bu hidayet dolu hayatını kendi sözleriyle tamamlayalım. İmam Şâfiî Hazretleri bir sabah namazından sonra evine dönerken yolda birine rastlar. Adam önce selam verir, iyi dileklerde bulunur, ardından da hayırlı sabahlar anlamında nasıl sabahladınız diye sorar. İmam Şâfiî Hazretleri tebessüm ederek şöyle cevap verir. Sekiz şeyin benden bir şey istediğini düşünerek sabahladım. Adam şaşırır ve der ki, ya imam, kim sizden sekiz şey isteyebilir? Sizin kimseyle takışık bir işiniz yoktur ki. Hazreti İmam gülümser ve meseleyi açıklar. Birincisi, Rabbim benden farzlarını ister. İkincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benden sünnetini ister. Üçüncüsü, ailem, çoluk çocuğum benden günlük maişetini ister. Dördüncüsü, nefsim kendine tabi olmamı ister. Beşincisi, şeytan peşinden gitmemi ister. Altıncısı, kiramen katibin melekleri benden iyi şeyler yazdırmamı ister. Yedincisi, geçen günler benden ihtiyarlamamı ister. Sekizincisi ise Azrail aleyhisselam benden hazır bir kalple ölmemi ister. Ve şöyle ekler. Ben bütün bu isteklerin muhatabı olarak sabahladım. Bu cevabı duyan adam bir süre susar, düşünür, sonra tekrar sorar. Ya imam, bu saydıklarınız sadece sizden mi isteniyor yoksa benden de isteniyor mu? İmam-ı Şâfiî Hazretleri tebessüm eder ve der ki, ben orasını bilmem, sen düşün. Evet, biz de bu sözle asırlardır kendimize düşen payı alarak sohbetimizi burada bitirelim. Hidayet Güneşleri serimizde bugün İmam Şâfiî Hazretlerini anlatmaya çalıştık. Rabbim bizleri onların ilminden, adabından, teslimiyetinden ve takvasından nasiplendirsin. Onların kalplerine yerleşen o ilim aşkını bizlerin kalbine de lütfetsin. Bizleri ilmiyle yaşayanlardan, öğrendiğini hayatına nakşedenlerden eylesin. İmam Şâfiî Hazretlerinin gösterdiği o ince çizgiyi, ilimle tevazuyu, bilgiyle kulluğu dengeleyen o yolu bizlere de nasip etsin. Onları birer hidayet güneşi olarak önümüzde serlevha kılsın, bizleri de onların izinde yürüyen, sözleriyle değil halleriyle ilim taşıyan kullarından eylesin. Amin.